Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Survivor Games'in 3. bölümünü çekiyoruz. Ve şok videoda. Gençler, videoya girerken bir baktım. Hamza karşıda parlıyor. Gördüğünüz gibi gençler. Hamza orada. Şu an ben videodayım. Ona da videodan sonra kesinlikle bildireceğim ya da videoda Skype'tan ararım. Başladık gençler. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hay senin bug'ını ben. Hay senin bug'ını ben. Adamlar chestleri aldı da geldi lan. La bug'a bir girme abi. Gençler, video atıyorum. Survivor Games'in ikinci videosunu atarken üçüncüyü çekiyorum. Çünkü ben çok iyi edit yapıyorum. Gençler, şunu giyerim, ne olur ne olmaz. Uniocraft'ta yazılmıyor. Alttan bir şey. Hamza'ya normalde yazardım. Geçen gün de Ali'ye o öyle oldu. Ali bir baktım. Ali yanımda ama
Hop. Benim sesim mi duyuldu lan?
o neydi lan? İşsiz.
Sus lan mal.
Gençler, Ali burada. Yanımda ama oynamıyor. Hamza oynuyor.
Ha, Hamza. Hamza.
O değil.
Ha, Hamza değil lan bu.
Hamza şu an Skype'ta değil. Onunla tesadüf karşılaştık. Ali de şu an yanımda. İnşallah beni öldürmez.
Allah seni öldürür bu inadına.
Hamza öldürür, evet.
Şuraya gel. Adam Hamza'nın rotası bura. Bizim rotamız bura. Bak kesin şu trafoyu aldı burada. Mal orada değil hiç. Yukarı çık. Hiç mi strateji izlemedim?
Oğlum izliyorum da işte. Adam 200 bölüm Survivor.
Gel gel geç. Mal dön dön.
Allah şuradaki chest'i.
Mal tier vardı ya. Şuna bak bak. Çocukta bak varmış.
Bak. Oğlum hep pusula.
Bak bak. Aha.
<gasps> Oğlum.
Anam Onur lan bu. Ana.
Öldük gençler.
Ana. Hamza izleyecek mi?
Yine de Hamza'yı şimdi izleriz biz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İlk 8'e girebildik ama bir dur bir dur, videoyu kapatayım mı? Görüşürüz gençler.
Lan kapat.